Merhaba YouTube. Bugün öpücük oynuyoruz.
Evet, tamam. Evet.
Yanımda Axis Developer var.
Kanal benim lan.
<laughs> Ben yanımda Atsing var değil.
<laughs>
Acil.
Şimdi aslında
<clears throat> Şuraya crafting koydum ben.
mucuk mucuk.
Bir tane kazma yaptım. Ne işimize yarayacaksa artık. Sen ağaç kes, ben e, taş.
Bu arada stratejiyi tamamen değiştiriyoruz.
Evet, sen ağaç kesiyorsun, ben taş.
Hayır. Geceleri evde saklanmak yok. Ya var da
<laughs> Ölürüz mü adam? Ne yapacağız başka?
savaşacağız.
Ölmeyin, yer arıyorsun. Bak isterim.
Dün yaşanan faciaları unutmadım. Ben ne kesecektim? Taş mı kesiyordum?
Ben taş kesiyorum, sen e, taş ve maden kesiyorum ben sen odun topla.
Tamam. Yemek bulmamız lazım.
Demir buldum ben. E, yemek de e, inekleri keseyim. Biraz canice bir cümle kurdum ama yapabileceğim bir şey yok.
İnekleri kes.
Kılıç niye yapamıyoruz oyunda? Hala çözemedim bu arada.
Bence taşla maçla yapılır o. Hayır, taş demirle.
Demir topladım ben daha demin.
Taş kılıç nasıl yapacaksın? Çok saçma bir şey zaten. Taş kılıcın varlığı bile.
Minecraft.
Taş sivri mi olur o? Dalga mı geçiyorsun?
<clears throat> Şeye gitmem lazım crafting'e bakmak için yapılıyorum diye.
Demiri eriteceğiz daha. Taş lazım onun için de. Eritme şeyi yapacağız.
Kırıyorum kırıyorum taş.
Oğlum yemeğimiz yok.
<clears throat> Kırınca daha çok çıkıyor.
Yemeğimiz yok.
İnek kestim ben bir tane.
Ee, bence ondan çok mantar daha çok lazım bize.
<clears throat> Selam. Yemek arayalım bir de. Ev işini falan sana bırakıyorum. Doğru bir karar mı?
Evet.
Bence doğru bir karar.
Ev.
Ya crafting'i nereye koyduk? Ben kayboldum.
Mesela nasıl becerdin? on saniye oldu.
<clears throat> Dur seni görüyorum. Sen crafting'i görebiliyor musun? Crafting'imiz nerede?
Kıçımın orada kalıyor. Neredesin?
Buradayım. Bak.
Bak baktığım yere doğru yürür müsün? İnekleri rahat bırak.
Canilik yapıyorum.
Ben mushroom topluyorum. Mushroom.
Var burada mushroom. Hmm, Taş da var.
Nereye?
Taşları da aldım. Akşam oldu bu arada. Ne olur ev yapmaya başladım.
Ev yapmayacağım.
<clears throat> Ne yapacağız madem ölürüz?
Gel benimle.
<clears throat> Neredesin?
Bir yiyecek bir şeyler bul bize.
Biraz buldum. Ne olur ev yapmaya başla.
Gel crafting'in oraya gidelim.
Ne olur ev yapmaya başla. Geliyorum.
Tamam. Bugünkü evimiz hazır. Gel. Lan gel.
Şey fırını yaptım. Fırını yaptım.
Koyma.
Tamam.
Bunu saklayalım bir süre.
Ama yaptım. Envanterimde var şu an.
Tamam. Sen hemen gel yanıma, öleceğiz yoksa.
Geldim.
Ev nasıl?
Efsane.
Ee, çıktılar şeyden. Uuu. Tamam, bütün gün, bütün günümüz buna yeter.
Umarım. Sabah gitmemeleri çok kötü bir de.
Evet. Savaşabiliriz çünkü altına bayağı ihtiyacımız olacak.
Ama ölürüz bence. İlk gece en azından. Aksi herif harita. Gelin mi?
Gel. Baltayla savaşacağız işte. Çok zor değilmiş bu arada öldürmek.
Aa!
Oğlum tamam savaşıyoruz. Çok gelirlerse e, basamak bıraktım.
Tamam.
Hemen üste çık, zor çıkıyorlar. O sırada ayarla. Bak. Efsaneyiz. Gördün.
Oo,
Canını doldur.
benimki full zaten sende olur. Sen yemek ye, ben bunu hallederim.
Koru beni.
Ay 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 ay.
Oğlum çok geldi bunlar.
Kaç.
Kaçmayacağım biliyorsun.
Basamağı kırmışlar.
Ben kırdım. Yanlış kırdım. Huh.
Hı,
Yemek. Acil yemek.
bence de. Ee, bir yere şey e, fırını koyayım bir yere. Ben de et var, onları pişireyim.
Koy şuraya bir yere.
Tamam.
Oyun bu kadar basit miydi ya? Gerçekten o hayvanlardan hayvan gibi kaçıp öldük yani. Savaşsak kazanıyormuşuz. Senin burnun bile kanamadı.
Pişmiyor bu. Ha, bunu pişiremiyorum.
Emir.
Ee, şeyi eritebilirim. Tamam, maden eritebiliyoruz sadece. Galiba bunları çiğ çiğ yiyeceğiz aksi herif.
Tamam iyi.
Etleri. Gel atayım.
Ben mantar toplamacılığı yapıyorum.
<clears throat> Tamam, ben de biraz daha e, aynen taş maş topluyorum.
Kömür mömür var zaten etrafta.
Biraz odun da toplasam bir iş olur.
E, odunum var. İyi baya.
Tamam.
Altınları harcama, ticaret yapacağız onlarla. Sandık mandık açma.
Tamam.
Bir süre açma.
Tamam.
Bayağı bir yemek topladım.
Ben mantar falan topladım bayağı. Elma da var.
<clears throat>
Opsi Obanyum var lan burada. Ne, ne bu ne bu?
O ben diyorum niye Allah aşkına?
Türk usulü.
Türk usulü.
Hadi kömür falan katsana sen. Yemek işini boş ver.
Kızıyorum kızıyorum.
Hemen akşam veriyor bak. Yo bir daha bir K'lık adam gelirse ne yapacağız bilmiyorum.
Ha,
Haberin olsun.
efendim? Ha evet evet dün gelen.
Bir K
Ben de bilmiyorum.
ölebiliriz.
Keşke bilsem. Umarım ölmeyiz.
Eski eve geri dönebiliriz. Zaten orada var bir şey.
Evet evet dönelim çünkü oraya fırın bıraktım. Ve içinde demir falan var.
Her şey tamam. Fulledim canımı, sen de fulle. Yine savaşalım çünkü altın kasmamız lazım.
Full sayılır. Tamam. <clears throat> Neredesin? Ben oraya doğru gidiyorum fırına doğru.
Ev, evin oradayım. Ne, evin oradayım zaten.
Artık gördüm seni tamam. Ben geliyorum.
Crafting nerede lan?
Demirleri aldın mı fırından bir
Hayır, karşımızda ev var. Almadım. Alayım.
Al istersen ya da ben alayım. <clears throat> Erimiş mi hepsi?
Aldım. Evet.
Tamam. Fırını kırayım mı?
Anvil, anvil yapabiliyorum.
Yanımızda götürürüz.
Steel axe. Steel pickaxe.
Fırını kırınca bana fırın olarak geliyor geri değil mi?
Hayır. Gelmiyor öyle. Öyle gelmiyor.
Bak safe yarısını yüzde doksanını kırdım onun haberin olsun.
Hadi be şöyle.
Gece yok olacak. Mesela.
Duvarımızı kırınca duvar mı geliyor zombiler?
<laughs> Sen zorbasın.
Özür dilerim. Biraz. Hadi hazırız. Gel.
Et atayım mı sana? Gel.
Hayır. Ee, var her şey çünkü.
Niye?
Ne var şimdi kırılmış? Hiçbir şey yok. Oha.
Bas, basamak koy sadece bir tane.
Sen bunu
Merhaba. Çok komik görünüyorsun.
<laughs> Aynaya baktım.
Aa, artık çıkamayacağız yukarı bu arada çünkü. Basamağı kapatmadım az önce. Onu koyunca.
Ha evet. Neyse bir daha koyarım ya.
Tamam. Güzel bir gece. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs> Sen kendi tipini görüyor musun?
<laughs>
Her şeyle vurabiliyorum. Çok komik. Elma. Onu yiyorum. Savaşacağız bu gece daha haberin olsun. Hatta dur şöyle bir basamak ayarlayayım. Zaten canını fulle, canını fulle. Al. Fulle canını. Mushroom attım.
Bende de var zenci.
Ha. Çıkın artık.
Gelsene.
Başka?
Bayağı var. Kolay kolay canım bile gitmiyor. Geceler sanırım saklanmamız gereken zamanlardır.
<clears throat> Bilmiyorum. Bence biraz öyle.
Sen git canını doldur. Ben senden daha az. Ama bunlar arttı biraz.
Gel yukarı çıkalım. Ya Allah yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Acil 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 acil.
Sen çık, ben yaşamaya...
Çıktım. Çıktım.
Sen kötüsün.
Canımı gö- görüyor musun? Canımı görüyor musun?
Evet, yemek ye. Yemek yap iyileş şey.
<clears throat> Et yemek hiç can doldurmuyormuş bu arada.
Evet. Oh, aşağı gel. Ya dur, önce canını doldur. Galiba öldüm.
Gelin mi?
Öldüm.
Hayır kaç buraya gel çabuk. Oh. Yemeğin var mı? Yemek yiyemem.
<laughs> O kadar var.
Bende bir tane daha var atayım gel.
Pembe hiçbir şey yaramıyor. Can doldurmuyor ki o.
Ne yapacağız? Şimdi çiçek yiyebiliyor muyuz?
Ve ben niye buraya kurdum sanıyorum bu evi. Hazır mısın?
Çiçek yenmiyor. Kaçamayacağız bence buradan. Bak isterim.
Ne kadar hızlı gittiğime bak. Çok uzaklaşmadan mantar falan toplamaya çalış.
Tamam.
Arkana bak. Arada. Çünkü geliyorlar.
Evet geliyor bir tane bak. Deli orospu. Kibariye'ye benziyor zaten. Bak.
Ne yönde? Asıl savaşıyor mu?
Evet.
Öldü. Ay mushroom yok ya. Ha, buldum. Sadece bir tane kırmızı var ama.
<clears throat>
Aa, burada kabile var. Buraya gel, yağmalayalım hemen.
Bak Sefi hayır. İnsan olanları hatırlamıyormuş.
İnsan kabilesi mi? Bakalım. Mesela gel, ticaret yapabiliyoruz bunlarla parayla, o yüzden. Ha, merhaba. Merhaba, biri geldi.
Ha. Merhaba.
Biz biraz kokuyoruz galiba herif. Kaçtı da az önce yanımızda. Neyse ne zaman dışarı.
Bak Sefi. <laughs> Bilmiyorum. Isılalıyım. Merhaba. Niye donup kaldı böyle?
Hah, bak Archer.
La arkamızdan gelene bak.
Archer'a bak. Çok güzel şeyler satıyor.
Deli orospu. İmdat yardım et, yardım et, yardım et. Cana bak yardım et. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Neredesin? Şimdi bunlar bana doğru koş. Ben de savaşıyorum.
Yemeğim yok.
Benim çok var. Paranı satın alsana. Bende yüz altın birikmiş bir de.
Nereden alacağım?
Bu adamlarda var. E'ye bas. Şunlarla konuşup sakın sandıklarını yağmalama, deliriyorlar.
Tamam.
Elma falan çok var bir de burada. Onları da yiyebilirsin.
Arıyorum. Şurada var.
V'ye basılabiliyor. Adamlarla, N P C'lerle konuşabilirsin. Garip görünen tüm N P C'lerle konuşabiliyorsun.
Yemek, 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 yemek.
Elma ister misin?
Lütfen.
Neredesin? Gel.
Buradayım.
Bu bir cevap değil. Yanıma gel.
Aa, hah gördüm seni. Arkandan hayvan gibi şey geliyor. Onlar insan değil mi?
Evet. Hah. Attım attım.
Teşekkür ederim.
Geçti, yanından geçti. Geçti burada. Burada. Ye hepsini hadi, gece oldu.
Teşekkür ederim. Tamam.
iki üç tane basamağım var şükret. Bir de buradaki elemanlar iyi abilere benziyorlar. Ee, Black Ore, Iron Ore falan satıyorlar.
<clears throat>
Aa, satabiliyoruz.
Hı. Güzel.
Anvil falan satın da alabiliyoruz. Steel Pickaxe.
Şey, e, sword alabiliyoruz. Ben ondan aldım bir tane.
Adamantium mi alayım lan? Aldım valla. En iyi bıçaktan aldım.
Kılıç aldım ben. Kılıç aldım.
Hadi şuna el, elimdekine bakar mısın?
Oha çok iyi. Bende bu var.
Ay oyun çok güzel bir.
Ay adamı vurdum. Yanlışlıkla adamı vurdum.
Allah yandık.
Yanlışlıkla adamı vurdum.
Kaç kaç öldün sen. Bana da dalacaklar. Ben de kaçıyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bu oyunu bitirdim şu an.
Çok özür dilerim.
Haberin olsun. Oh, oh.
Çok özür dilerim.
Kılıcım çok keskin. Öldürdüm hepsini, tamam.
Çok özür dilerim.
Biz bu adamlarla iş yapacaktık aslında. Haberin olsun.
Çok özür dilerim. Çok özür Yemin ederim yanlışlıkla oldu. Allah belamı vermesin yanlışlıkla oldu.
Aslında kılıncım aşırı keskin.
İsteyerek yapmadım.
Öldün mü sen?
Özür dilerim. Ben öldüm. Öldüm öldüm. Arkamdan dört kişi falan geliyor.
Beni izle.
Yaşama ihtimalim yok. Taş falan atıyorlar bana. Manyak manyak.
Biz bu adamlarla ticaret yapacaktık.
Yok şimdi. Ya özür dilerim. İsteyerek olmadı. Yemin ederim.
Şimdi nasıl yaşayacağız tüm gece?
Ev yap.
Yeme evi yapamam.
Hemen.
Tamam yap o. Var mı bir şey?
Odunum var kırk üç tane attım.
Gel adamların evlerini yağmalayalım.
Attım odun. Ya aksi herif var.
Gel gel.
Hayır.
Oğlum adamları öldürdün sen. Manyak mısın? Yağmalayabiliyoruz zaten.
Ya, hepsi öldü mü?
Evet. Öldü sen.
Ben öleceğim. Ben öleceğim. Hiç yemeğim yok.
Arkamda kal. Arkamda kal.
Bir tane mor şeyim var sadece.
Ö,
Bu gece Az Senpai yüzünden yok olduk.
özür dilerim. Özür dilerim. Evet.
Sadece kılıcımın keskinliğine bak. Wolf skin falan bulduk.
Efsane bir şey oldu aklımca. <clears throat>
Ee, bayağı doldu benim envanterim.
Gereksizleri at bebiş.
Yok yok. <laughs> İzliyor musun? Çünkü yüz kırk tane altın topladım az önce.
İzliyorum. <chuckles> Çok iyisin.
Lan biri yaşıyor.
<clears throat>
Dostum. Lan ne vuruyor?
Aksi. Oraya çıkamıyorlar değil mi? Salaklar.
Evet.
İyi gidiyorsun. Çok iyi mi?
Bak.
Aksi yine arkamızı kurtardı.
<laughs> Her gün aynı şey oluyor ya.
<chuckles>
Burada yaşayalım bu arada. Bura güzelmiş de sen tüm kabileyi yok ettiğin için artık ticaret yapacak kimsemiz kalmadı.
<chuckles> Ya yemin ederim yanlışlıkla oldu. Vurmak istememiştim.
Aa, kılıç senin kılıcın mı? Steel Sword.
Evet. Kendimi açıklamama izin vermediler yoksa.
Adamlar Türkçe bildiğini mi düşünüyorsun? Allah senpai bu Wolfskin falan buldum. Al Wood Axe senin muhtemelen. Bu pickaxe de senin.
Teşekkür ederim.
Gold altınımız nereden geldi?
Evet.
Ee, ben yağmalayacağım biraz oraları. Sen yemek doldurmaya çalışın.
Tamam.
Full doldu zaten değil mi sayemde?
Tamam. Yemek arayayım ben değil mi? Aynen. Yemeğe çok ihtiyacımız var.
Ee, bayağı iyi yağmaladım adamları.
Tamam. Yemek var mı sandıklarda? Ben ne arayayım?
Yemek ara. Şu an iki yüz yirmi dokuz tane altınım var yani. Bayağı bir şey alırız.
Güzel. Zengin olmuşsun. Ben de yirmi tane var.
Demir buldum.
Niye öyle bir fark oluştu?
Öldüm. Öldüm. E, altın buldum.
Evet.
Yediğimiz altın.
Güzel.
Odun mu kesiyorsun? Odun kesmeye gerek yok.
Evet.
Bende var odun.
Lazım olmayacak mı gece?
Ha, bende var.
Şurada mantarlar var, onları toplayayım.
Gezinip insanları yamyamlık yapmaya devam edebiliriz. Senin de kılıç bayağı güçlü çünkü.
Ee, biraz mantar topladım.
Hı hı.
Kesin kaybolacağım ama. Hep öyle oluyor.
Ben seni takip ediyorum.
Seni görüyorum şu an. Ya Senpai elli yedinci kez, doksanıncı kez kaybolmasın diye.
Evet, tam olarak o yüzden. Ben de gelecek misin? Seni bekliyorum.
Neredesin?
Dibindeyim. Arkana bak. Gel gel.
<chuckles> Ağaçların arkasında izliyor bir de ya.
<laughs> Gel.
Kabile var mı diye bakacağız. Ah, burada bir tane
Şurada ev var.
ev var da sen bir tane kabile oluyorsa ve onu yok ettiyse ne yapacağız bilmiyorum.
Akseri var. Bence vardır da.
Ve burada parayla açılan chestlerden var.
Bir de bayağı mantar var. Onları topladım.
Çıplak görünüyorsun.
Biliyorum. Sandım.
Friendly Fire açık olmadığı için çok şanslısın biliyorsun.
<laughs> Dur ben yemek yiyeceğim direkt.
La yerken girdin mi?
Evet ama yavaş yürünüyor. Ha hızlı da yürünüyormuş. Yeni fark ettim. Aslında aynı keşifleri çığır açan.
Neyse. Oğlum biz kabileyi yok ettik şimdi. Ay ne bok yiyeceğiz. Adamlardan ticaret yaparak kazanmayı şey ediyoruz. Şimdi iki yüz yirmi dokuz tane altınım var.
Vallahi yanlışlıkla oldu.
Bu elinde kılıçtan beş tane alırız bunu.
Bir tane daha bulacağız. Söz ben bulacağım. Özür niteliğinde. Sende yemek var mı? Gel atayım.
Gel demir eşyalar yapmaya başlayalım artık.
Gel gel yemek atayım sana. Akseri var.
E, var.
Al.
Aslında. Tamam. Gel demir eşyalar yapalım sana.
<clears throat> Kılıncım var. Başka bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Set olabilir.
Demir oraya. Demir bar var.
Demir oraya.
Sadece iki tane tool gözüküyor bende bu. İlginç. Al. Al bakayım sen şunlarla bir şeyler yapmaya çalış. Geceler artık e, saklanmayacağım.
Öyle yedik.
Al bakayım şunları. Bendeki fazlalıkları sana atıyorum.
Tamam.
Ya tam fazlalık da değil de.
Çöplerini atıyor adam ya.
Altın ve demir attım sana bak. Altın mı?
<laughs>
Tamam. Gel dolaşmaya devam edelim.
Set yapamıyor muyuz?
Yapacağız işte, o adamlardan satın alınabiliyordu.
Bak herif.
Ben de gelirim.
Geliyor. Öleceğiz bak. Gece böyle dolaşmayalım.
Ben yaşadım.
Eşyayı da bana attın. Yok olacak hepsi.
Geldiler ha. Savaşmaya başladı. Stick'i var bir tane.
Ay, evet.
Al- Ya altın sıçıyoruz zaten. O raddeye geldik. Şu an iyisin de. Mükemmeliz. Gel yürümeye devam et. Ben arkanı toplayacağım. Sen yürü sadece.
Ölüyorum.
Kaç kaç kaç. Neredesin?
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oğlum ekmeğim var, ekmeğim.
Ne olur kaç.
Fulledim canı. Ekmek var bende. Gel yürümeye devam edelim. Elimizde bir şey gördüm şurada. Dua et ki kabile olsun.
Umarım.
üç yüz tane altınım var. üç yüz. Hadi savaşıyor musun hala?
Evet arkamdan geliyorlar çünkü. Hayvan gibi geliyorlar. Bir şey yap. Yardım et.
Tahminlerime göre beşinci gün o büyük adam gelecek ve öleceğiz. Ama bakalım.
Umarım öyle bir şey olmaz.
Gel gidelim. Bak wolf düşürüyor. Şunlardan açalım artık ya. Para birikti. Oh!
Lütfen.
Garip çekiç.
Güzel bir şey çıktı.
And his hammer was electric. Yani. Ne, ne oldu yani?
Bilmiyorum.
Oo! Bana bakar mısın? Acı bana bak. Acı bana bak.
Ne oldu?
Yanıma gel. Yanıma gel. Bana bak.
Bakıyorum, bakıyorum. Ne oldu?
Ha, olmadı.
Oh!
<laughs>
<laughs> Allah. Bir kalp.
Pişmiş. Pişmiş, pişmiş et çıktı. Hadi. Ama bunlar gerçek insan değil galiba.
Güzel. Beni bekler misin? Taş topluyorum.
Topla da sen niye o kabileyi yok ettin?
Ya özür dilerim. Yeminle yanlışlıkla oldu. İsteyerek yapmadım.
Böyle küçük hatan bize bir milyon yıla mal oldu.
Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Hızlıca galiba orada. Sen beni kaybettin.
Koşamıyorum açlıktan.
E, yemek ye.
Heh,
Her yer yemek dolu.
değil.
Ya al.
<chuckles>
Al şunu. Şunu al. Al. Bu ikisi sana yeter. Attım arkanda arkanda. Gel gidelim.
Bana bak. Bana, bana bak. Suratıma bak.
<laughs> Ağlıyor.
<chuckles>
Aa işte bak sakın vurma. Sakın vurma.
Tamam kılıcımı bıraktım.
Hiçbir chest açma.
Kaçıyor bizden. Neden acaba?
Hadi onların abilerini bulmamız lazım. Archer Marcher var burada. Bunları bulacağız. Herif ok, ok satıyor. Esas o diğer demir simitçi olanı
Ok kullanamamıştım o yüzden.
S P. Aa, oo, iki tane kabile yan yana. Bu da büyük bir yer.
Güzel. Tamam daha varmış demek ki Allah Allah. Artık beni zorbalayamaz.
Evet.
Bu ne satıyor?
Garip şeyler. Wheat falan.
Gerek yok bunlara bence. Beş tane ekmek iyiymiş ben aldım ondan.
Bu ek- ekmek al. Ekmek bayağı.
Aldım.
Tamam artık ölmem. yirmi bir tane ekmeğim var. Ama o büyük boss galiba beşinci gün geliyordu ve Ah, simit sonunda. Bunu bekliyordum. A- Adrenalin Sword'dan alır mısın hemen burada?
Aa, param yetmiyor.
Tamam, aldım sana ben. Gel.
Teşekkür ederim.
Al, attım birine. Geldi sana herhalde. Ha, orada.
Teşekkür ederim.
Bunu kullan. Ee, en yüksek seviye kazma aldım burada.
Tamam.
Burada duralım. Burada yaşamaya çalışalım.
Takılalım aynen biraz.
Paraya ihtiyacımız var.
<clears throat> Set alsak iyi olacak ya.
Aa. Ha? Param yirmi bu arada.
Set alabileceğimiz bir yer var mı? Ben şuraya bakayım.
Sit kendimiz de yaparız herhalde.
Yapılıyor mu?
Ee,
Crafting'de göremedim ben.
Crafting'i gene ben mi koyayım? Bayağı bir şeylerimiz var. İstasyonda.
Yapılıyor mu şey?
Anvil var. Anvil yapabiliriz. Iron bar Iron barları verir misin?
Tamam vereyim.
Al burada yemek pişir.
Al. Ha, yemek bunda mı pişiriyoruz?
Evet, al anvil de bıraktım.
<clears throat>
Tools, weapons. Aa, her şey buradan. Set buradan yapılıyor. Bizim acilen demir ve altın bulmamız.
Tunç devrine mi geçtik?
Evet. Tamam ilerinde.
Tunç devri hangisiydi ya?
Hemen bir sütü bulduk bir de. Nasıl oldu bilmiyorum. Ee, acilen her şeyi kırmamız lazım. Bize gelen. Demir bul hemen.
Tamam. Uzaklaşıyorum demir bulmak için.
Tamam.
Bağırırsam gel.
Adamantin var.
Akşam oldu çünkü. Burada taş falan var. Demir yok hiç.
Miyav. Oha, iki yüz on dokuz. Allah. Oğlum ben aşırı vuruyorum şu an. Arada bir. Aa, arkana bak, arkana bak. Allah, evet, bugün öldüğümüz gün. Arkana bak.
Merhaba. Merhaba, çok tatlısın. Arkadaş olalım mı?
Saldıralım. Dayanamayız gidiyoruz.
Tek yedi. Aşkım tek yedi. <chuckles>
Ben de tek yedim. Ne anladın? Ama çok iyi ilerledik ve oyunun mantığını çözdük.
<chuckles> Buradan çıkıp Minecraft oynayacağımızı anladım.
Onu fark ettim. Hayır, bence şey e, e, hızlıca gelişeceğiz.
Ne olur artık oynamak istemiyorum.
Anvil'le zırh yapmamız lazım ve ilk beşinci günlerde galiba beşin katlarında hep böyle adamlar gelecek.
Hayır. Baydı beni gerçekten. Sürekli aynısı oluyor.
Oğlum ilk defa bu kadar ilerledik. Zırh yapıyorduk.
Ya ama gerçekten bilmiyorum yani.
Kedi çok uğurlu geldi. Hadi gel bir elde. Herkes izliyor seni zaten.
Ya lütfen.
Canlı yayın.
Lütfen.
Lütfen. Sen beni üzme. Zaten kötü şeyler kötü şeyler yaşamak için yanında dur.
Lütfen. Gel Minecraft oynayalım biraz. Sabahtan beri ders çalışıyorum. Hak etmiyor muyum? Bir haftadır ders çalışıyorum. Hiç oyun girmedim seninle girdiklerim için.
Bir yarım saat Sims oynadım sadece. O da günler önce.
Geldim.
Az önceki şeylerin hiçbirini duymadım.
<laughs> Hayır. Ay bir şeyler mi dedim?
Ağlamaya başladım. Hadi gel E T S oynayalım ya da Minecraft oynayalım. Ne olur.
Tamam gel şu an bir el daha oynayalım. Kaybedersek çıkalım artık.
sekize derse gitmem lazım. Saat zaten yediye on geçiyor. Ne olur.
Tamam sekize derse gidersin. Gel hadi gel. Gel. Ölürsen söz vereceğim.
Bak dün oynadık. Bugün de oynadık.
Hadi gel hadi. Lütfen çok seviyorum.
Ne olur.
Kimse oynamıyor ben.
Farklı bir şey oynayalım biraz da ne olur.
Kimse benimle oynamıyor. Lütfen gel.
Aşkım lütfen. Çok baydı beni.
Ama aşkım lütfen.
Gel Minecraft oynayalım birazcık da ne olur.
Minecraft'ım yok. Ne diyorsun? Minecraft yok. T-Line.
Gel.